yirmi dokuz Eylül arasında ikinci dozu tarihleri alıyoruz.
Enes, seni sedyeye alalım. İyi misin? Rahatsın. Derin nefes alalım. Şöyle bakıyoruz.
Evet, hadi geçmiş olsun.
Tamam, geçmiş olsun.
Arkadaşlar biz sürecin başında hak sahibi olan herkesin aşı olmasını e, sürekli çağrı olarak gönderiyoruz insanlara. E, biz kendi adımıza aşımız tanımlandığı ilk gün aşımızı olmuştuk. Ama bakanlığımız son dönemde on beş yaş ve e, yukarısı için, e, on beş on altı için özellikle isteğe bağlı aşı e-nabızdan aşı talebi oluşturup hemen onaylayarak onlara da aşı tanımlaması yaptı. E, bizim oğlumuz da on altı yaşında. Dolayısıyla e, hemen biz de onun aşısını e, yapmak için buradayız. E, biraz önce de aşısını yaptık. E, şimdi okullar açılacak. Öğrencilerimiz okullara e, gitsin istiyoruz. Artık e, bu kısıtlamalara maruz kalmayalım. Yüz yüze eğitimin rahat bir şekilde devam edebilmesi adına da bu e, öğretmenlerimizin daha önce aşılandığı gibi öğrencilerimizin de mümkün olduğunca aşılarını yapıp onları da bağışık bir hale getirmek istiyoruz. Şu anda on iki yaş üzerinde kronik hastalığı olan e, çocuklarımızın tanımlamaları yapıldı. on beş on altı yaş grubunda ise e-nabızdan kendi talepleri doğrultusunda aşı tanımlamaları yapılıyor. E, Ben bütün gençleri kısıtlamalardan muaf olmak için rahatça arkadaşlarıyla aynı ortamda eğitim hayatlarına devam edebilmeleri için aşı olmaya davet ediyorum.
Ee, okulların açılmasıyla beraber yani yaklaşık bir on beş günlük bir süreç kaldı. Kalabalık ortamlara gireceğim için aşı olmanın gerekli olduğunu düşündüm. Aşının gerekliliğini ailem doktor olduğu için anne ve babam da gerekliliğini zaten biliyordum. Tüm yaşıtlarıma da tavsiye ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.